Bu mod olmasa Geometry oynayamayacağım bak. Arada bak seviyede ölüyorum tamam mı? İleride falan. Çıkıyorum seviyeden, sinirlenmek yerine direkt böyle şey sağ üstte basıyorum, bu çıkıyor karşıma. Ben böyle krala ederim, mal mal bakıyorum böyle. Buna bakıyorum. Sessizlik içinde. İşte o şarkı çok uyuyor. Şarkı çok uyuyor. Dur, bu ne? Button Mash'e mi? Viper'in. Viper'in mi? Bir saniye. Ne? Ne? Ne bir saniye. Ne yapmam gerekiyordu? 2. 2. Aa lan. Aga. Bir saniye. 3 oldu. Her öldüğümde yükseliyor oradaki token sayısı. Hı? Tam yapmam mı gerekiyor anlamadım. Tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Ne? Basılı tutmam gerek. Güzel arkadaşım. Evet, basılı tutmam gerekiyormuş arkadaşlar. Lan bir saniye. Bekle. Ha, bir saniye, bir saniye. Bu mitik zorluk ne iş? Mitik ne iş? Rage quit. Rage quit. Gömde bu ne lan? Hani. Bu yüklenirken ben hızlıca lan. Niye o kadar <laughs> saçmadır ya? Kafayı yiyeceğim ya. Öyle bir kedi olsun isterdim ben bu arada. Ben merak ediyorum. Sekle. Sekle mi dedim bekle yerine. Ha? Lan. Lan. Tabii. Bu ara bayağı nedir ok tuşlarıyla hareket ediyorum. Space'e zıplıyorum. Yani yok. Öldürebiliyor musun? Silah falan var mı? Sen orada şey vardı. Ölürüm herhalde. Dur bekle. Bir şey aldım. Orada da bir şey var.
Aşağı nasıl iniyorum? Peki iniyorumdur eminim. Yeterince sert zıplarsam. Dur, benim bilmediğim bir buton var. Ne oldu lan? Aa, son save yükleme butonunu buldum. R'ymiş. Tamam, şimdi saldırma butonu falan var mı lütfen? Harita butonu var mı chat? Bir o eksik. Bir şey yaptın. Diyorum. Dur ben bunu alayım da. Herhalde bu geri dönüş yolu falandır bu aşağıdaki yol var ya. Ha ne? Player 2. Player 2. Sen aşağı nasıl iniyorsun? Sağ şey diyor. Ha lan ben malım. Tamam, okey. Ben WASD kullanıyordum ve space tutmak için. Ok tuşu olarak sola basman gerek. Ok tuşu olarak direkt sola basman gerekiyor space aşağı inmek için. Bayağı gösteriyor bu arada ok tuşu olarak olduğunu ama her neyse. Ölüşümü izle. Ha, onu yapmayayım ki. Yok, yapılmaz o ya. Ben yukarıya gidiyorum. Bir blok olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden tek bir yol var gidebilecek. Bunu alayım da. Harita mı? Ya yapma. Ya, yapma. Aga. Tamam, bir harita eksikti. Bir harita eksikti zaten. Para mı? Oraya zıplanıyorum. Double jump falan gerekiyordur herhalde. Double jump da vardı yani, ona bile inanıyorum. Buradan geçilir mi? Tamam. Onlar yok oluyor. Sola doğru ok var. Tamam. Burada bir adam var. Basıyorum. Lan. Bir şey gerçekleşti, bekle. Anahtar 10 gerekiyor anahtar için. Yukarıya çıkamıyorum burada. Wall jump yapamıyorum ki. Yok. Bir yeri açmak demek. Aşağıda şey var bu arada, bir saniye. Gidiyor mu buraya? Nasıl eğilebiliyor muyuz? Yok herhalde oradan başka bir yoldan vardır. Ne? Shift'e basınca hareket edemiyorum. CT'ye basınca da hareket edemiyorum.
Zaten mi geldim ha? Yo. Burası neresi aga? Risk of Rain 1 ya. Risk of Rain 1. Hayır, beni yeme. <laughs> Aynen, beni yeme. Risk of Rain 1 ile ilgili, evet. Ay al. Tamam tamam. Tamam tamam, bana güven. Hayır hayır hayır. Ha tamam, sola gitmem gerekiyor. Tamam, onu anladım. Ben yukarıya gitmeye çalışıyordum. Kafamı çarpıyorum. Lan. Eninde sonunda yapacağız. Lan. Harbiden ya. Video oyunları ne kadar kötü bu adam. Göster. Bu ne? Ne? Aa, herhalde dodge'layarak eminim. O kafasına aa, Mario. Berkay Steam'de çıkan yeni oyun oynuyor yazsana. <laughs> Direkt şey. Ben daha iyiyim ya. Harbiden. Bu özellik mi veriyor şimdi? Ne oldu bu? Saygın allows you to Celeste. Celestia ne? Ben de kardayım ya. Ben de kardayım. Celeste. Celestia Genshin Impact'te yukarıdaki yer. Şimdi böyle yapıyor. Bak, ben Celeste oyuncusuyum. Kesinlikle oyunda 5 saatim falan yok ama her neyse. Lan. Çok güzel skip, speedrun skip'i bu arada. Oyunda bu kadar iyiyim ben işte. Bir atladım. Burası neresi aga? 2, 1.
Sonsuz dek düşüyor, zıplayamadım. Soru işaret. Şimdi hayır. Zıplayacaktım biraz geç gibi. Aa, hayır bu senin adını duydum da hayatımda hiç oynamadım. Abi sen onları dokununca direkt ölüyorsun. Ben ne kadar iyiyim ya. Ya yeter yeter. Sağ. Yapma yapma abim yapma. Ah, tamam. Sana demiyorum yılana diyorum. İyi demişsin. Aşağı inmem gerekiyor. Ne kadar iyiyim ya. Böyle kurdele sanki farklı bir şey olacak ya kafasında dediğim dememden. Belki yılan ölür. O yüzden bir tık yukarıya yollar. Görüyorum. O kadar öngörülü bir insanım. Abim, abim. Rahat ol ya. Rahat ol ya. Orada harita var değil mi? Tam olarak değil. Alabileceğim biraz param vardı. Ege, üşendim. Çok iyiyim ya. Şimdi ben anahtar alınca bunlar geri mi bu yerler geri mi gelecek? Ne olacak anlamadım. Karşıya geçilir mi? Yok. Bu ne? Öncekinden değişme var. O lan farklı saldırılar atıyor. Aynı değil. Aga be. Şey değil mi neydi? Stick Fight the Game yani aramızda oynuyor. Yani orada da yani tam Mal <laughs> ben çok iyiyim ya. Bir dakika, izle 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 izle. Ali Kaan bak, Steam'de yeni bir oyun çıktı, onu oynuyorum. Indie game. Oh, fake attım.
Efendim. Olur.
Sizden şerefsizsiniz ya, beni düşünmüyorsunuz. Ali Kaan, Ali Kaan baksana bu arada.
Gel.
Bakıyor musun yayınıma?
Yeni çıktı.